Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl çekiyoruz. Günde 2, 3, 4 video atacağım. Tabi ben yaşım ilerledikçe daha çok videolar azalabilir. Neyse hadi şimdi Nulls Brawl'a hemen girelim. Bir dakika ya. Şu kılıf çok sığmış. Şu kılıfı çıkartmam lazım. Heh, tamam. Kılıfsız çok değişik geldi şimdi de Allah'ım. Neyse. En son bildiğiniz gibi Mortis oynamıştık. Şöyle az bir Spike'la oynayalım. Bu arada Crow en sevdiğim karakter D. D. Anladınız D. En sevdiğim karakter D. Ama artık Leon ve Spike. Spike o kadar çok sevmiyorum ama. Buradan şunu alalım. Mike. Hop. Boom. Ah be gitmedi. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumunuzu da beklerim. Bunları hiç demiyorum. Hiç umurumda değil mi? Aga şurada bir kapı var. Bir alalım. Aga. Gel buraya. Yok. Öleceksin. Öldü. Bir Leon daha. Aga ben öldüm arada be. Neyse şuradan kaç kupa geliyor? 20. Evet 1140 kupa olmuş bulunmaktayız. Bu ne lan? Biz 50.000 kupalara gelmedik. Almışız gibi gösteriyor. Neyse devam edelim. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Siz bana yorumlarda yazın. Hangi karakter 15, 10, 20 rütbe yapayım. 30 rütbe olur. Öyle öyle ilerleriz. Kaç bin kupa yapayım. Çünkü öyle kupa kasma karakterleri yapacağız. Siz isterseniz tabii. İstemezseniz yapmayacağız. Şöyle hemen diğer maça girelim. Çok kötü oynuyorum biliyorum. Hala konsantre olamadım, özür dilerim. Hemen şöyle. Bir birincilik alalım. Ah. Tamam. Hop öldüm. Sattım ama bir şey olmaz. Aga kapı sesleri. Keşke sessiz bir yer olsa da orada video çekebilsem. İnşallah videoyu gelip bölmezler kapımı tıklayıp. Burada bir kapışma var. Arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim bu arada. Genie! Amortis gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kaçma. Bu arada buralar çok sıcak. Sizin oralar nasıl? Çorlu çok sıcak ya. Vallahi inanılır gibi değil. Tamam takım, takım, takım. Oo burada da Mortis varmış. 700.
Mortis! Sen de bir git. Şöyle. Of, makine çalıştırdı. Arkadaşlar ses geliyorsa sizden çok ama çok özür diliyorum. Artık yapacak bir şey yok. Arkadan büyük ihtimalle zaten ufacık olsa da bir ses geliyordur. Of. Ne alaka bu şimdi ses ya? Evden mi geliyor dışarıdan mı onu bile bilmiyorum. Şöyle. Aga, aga kaçtı be. Tetoş. Oo, Tetoş dedim. Alışkınım arkadaşıma diyordum. Bilir o kendisini. Onun da kendi YouTube kanalı vardı. O da bıraktı. Hiç kimse abone almıyor diye. Oğlum ya uzatma, öleceksin. Aha. Şimdi sıçtım. Evet. Şöyle. Aga. Öl. Ne olur. Tamam. Öldü. Evet. Bu video 5 dakika değil, merak etmeyin. Bakın 15 rütbe oldu bile Spike. Anladınız mı şimdi? Hemen şuradan. Şimdi ya. Şarja da takamam ki. Priz o kadar çok şey değil ama neyse. Şöyle şöyle şöyle. Şu anda videoyu bozarlarsa çok özür dilerim. Obo! Arkadaşlar bir dünya. Onunu satayım. İş. Öldürüyordu. Bu arada ne above dedim. Ben de bilmiyorum. Aha. Vallahi be. Ananı Edgar. Edgar Ingo bara bara Ingo. Tamam. Satacağım, çaktırmayın. Şöyle şeymiş gibi davrandım. Şurada search var. Search. La oğlum. Aha. Hayır. Ölmelisin ya. Ha, tamam tamam. Takım takım takım. Takım. Takım takım. Öldürdüm, ben size ne dedim? Bak buraya zıplayacak, kaç. Kaç. Hop. Ananı. Boom. Çok güzel.
Çok iyi oynadık orada. Aksesuar kurtardı bu arada ya. Bir maç daha yapıp videoyu bitiriyorum, telefon aşırı sıcakladı. Bir 5-10 dakika sonra ama hemen soğuyor. Buzdolabına koydum zaten insanları. Şöyle. Hocam. Tamam. Bu son ve bitti. Hepinize iyi akşamlar, iyi geceler, iyi günler. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.